Olmadı değil mi baba? Bir türlü sana layık olamadım. Hep kızdın bana. Daha doğrusu ben seni kızdırdım. Serseri oldun, kızdırdı seni. Sen de beni hep kolladın. Hiç de bana belli etmedin üstelik. Yine beni korurken de bu hale düştüm. Vay be. Uğraşıyorum şimdi. Yani sana layık bir evlat olmak için uğraşıyorum ama... onu da sen göremiyorsun işte. Senin beni çocukken uykumda sevdiğin gibi yani. Ama kalk be ne olur ya. Yine öyle dimdik gür sesinle bağırsan bana. Üf, razıyım, yeter ki eve dön be baba ya. Yeter ki eve dön. Oh.
İyileşecek Hakkı Bey. Ben bütün kalbimle inanıyorum buna.
Sen beni ne dinliyorsun ya?
Ha, hayır ya şey, ben senin çıktığını san- sanmıştım o yüzden.
Tamam yeter ya.
Yeter bir ya, ne azarlıyorsunuz beni ya hepiniz.
Ne var Neco ya?
Kanka ne yapıyorsun? Bir şey soracağım sana ben Demir. Hakkı amca öldü mü? Hayır çünkü bir söylentiye göre şey diyorlar, öldü diyorlar. Bir söylentiye göre diyorlar ki hani eve çıkartacaklar da son günlerini işte sizle falan geçirsin öyle ölsün.
Ya ne diyorsun oğlum? Saçma sapan konuşma.
Nil'in annesi dedi ki öyle, öyle yaparlar dedi. Yani ölmeden önce eve çıkartırlarmış. Son günlerini evde geçirtirlermiş.
Nil'in mi annesi orada? Ne işi var onun orada ya?
Annem mi? Be- benim annem mi?
Tamam kapat kapat geliyorum kapat.
Ne olmuş ya?
Nil Hanım'ın güzelliğini ve zarafetini kimden almış sizi görünce daha iyi anladım.
Teşekkür ederim, çok kibarsınız.
Gözlerini bana benzetirler kızımın. Gözler benden. <laughs>
Salim, sen bir sus.
Nasıl bir kız yetiştirmişsiniz? Tebrik ederim. Vallahi bravo. Bütün hukuk camiası kızınızı konuşuyor. Arabuluculuk yönteminin ilklerinden ve en iyisi olduğu söyleniyor Nil Hanım için.
Aa, duyuyor musun Salim? Az emek vermedim ben kızım büyütürken. İnanın o koca koca hukuk kitaplarını bizzat kendim sabahlara kadar ezberlettim.
Hakkı Bey gibi bir kurt. Boşuna vermemiş onca yetkiyi Nil Hanım'a. Dört dörtlük bir hukukçu yetişmiş sayenizde.
Öyledir benim kızım.
Özetle sizi tanımak ve tebrik etmek istedim. Böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için.
Ay, teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Ne demek efendim?
Hadi kalk Salim, biz sizi fazla rahatsız etmeyelim. Sizin de işleriniz vardır.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Teşekkür ederiz her şey için.
Her zaman beklerim efendim, her zaman beklerim.
Hayırlı olsun bu arada yeni ofisiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Hayırlı olsun.
İyi günler efendim. Sağ olun. Saygılar. Sağ olun. Saygılar. Saygılar.
Kim arıyor?
Sana ne?
Gıcık.
İtici. Alo.
Kaba şey.
Pardon kardeşim. Geveze.
Demir selam. Ece ile konuştum. Gerçekten de dava etmişler bizi. Ece ile konuşmak istersen Salacak'tayız.
Anladım. Tamam geliyorum, yakınım zaten.
Tamam.
Kim arıyor ya? Nereye gidiyorsun?
Ayhan, Ece ile buluşmuşlar. Benimle konuşmak istiyorlarmış.
Ne olmuş ki?
Ne bileyim, gelince anlatırım, sen şirkete dön.
Ne münasebet ya? Ben de seninle geliyorum.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Arabaya bin derim binmezsin, in derim inmezsin, gel derim gelmezsin, git derim gitmezsin. Ne işsin ya sen?
Hadi hadi çok konuşma da bin arabaya. Ben de seninle geliyorum o kadar. Hadi.
Emredersin komutanım.
Neco, şu ağzının şurasını silsene şöyle.
Hı? Ne oldu ki? Ne var?
Ne oldu kadına bakarken böyle ağzın kaydı, onu söylüyorum.
Ya ne alakası var ya? Saçmalama, ben bir kere kadına topuklu ayakkabıyı hiç sevmem ki. Topuklu giymiş.
Ha, niye sevmiyormuşsun sen topuklu ayakkabıyı?
Kendini olduğundan daha uzun göstermeye çalışmanın ne alemi var ki ya? Neysen olsun abi.
Alakası bile yok. Yani estetik duruyor o yüzden.
Estetik midir? Bence kadının kadına düz ayakkabı daha çok yakışıyor biliyor musun? Dümdüz ayakkabılar daha çok yakışıyor. Babetler mesela. Tam boyu kadar olan ayakkabılar çok yakışıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Babet giyeyim böyle bir de gibi yayılsın değil mi ayağım? Onu istiyorsun yani. Ayrıca ben çekici bir insan olduğum için topuklu ayakkabıyla bir tık daha çekici oluyorum. Böyle coşuyorum resmen.
Abi sen kendi çekiciliğinden başka hiçbir şey düşünmez misin? Ben ne yapacağım senin yanında? Bütün gün senin yanında geziyorum. Ben de mi topuklu giyeyim aynı boya gelmek için? Baksana şuna Çisil. Catwalk mu yapayım böyle böyle senin yanında?
Aman tamam ya, tamam be aman ama çok taktın yani şu boy meselesini ya.
Çisil günaydın mı diyeyim?
Benim umurumda mı sanıyorsun gerdanlıkmış, mücevhermiş?
Aşkım, ben senin kötü niyetli olmadığını gayet iyi biliyorum. Ama aileni bu davadan vazgeçirmen lazım.
Tamam ama nasıl? Bizimkileri yapmadıkları bir şeyle suçlayan senin annen. İlk önce onun gelip özür dilemesi gerekiyor benim ailemden.
Ece, yapma Allah aşkına. Altı milyon liralık mücevher yok ortada. Parası hiç mühim değil. Hatırası önemli olan. Yüz yıllık aile yadigarı.
Bir şey söyleyeceğim. Yani şu görünen durumda Ayhan'ın ailesinin sana sahte gerdanlık takmak için hiçbir geçerli sebebi yok.
Biz niye sahtesini iade edelim peki?
Bilmem. Belki nişanı bozduğu için uyuz olmuşsunuzdur. O yüzden intikam almak istemişsinizdir. Yani senden değil, ailenden bahsediyorum tabii.
Benim ailem buna tenezzül etmez Demir Bey.
Demir öyle demek istemedi.
Vallahi ben sadece görüneni söyledim.
Görünen bu değil ama.
Ece Hanım sakin olun. Sakin olun lütfen. Sakin olun. Ee, bakın her iki aileyi de bir araya getirerek bu konuyu mahkemeye gitmeden halledebiliriz. Hem de kimselere duyurmadan. Hem bu konu duyulursa Ayhan Bey de siz de zarar görürsünüz. Gerek yok buna.
Bu doğru.
Ee, nasıl olacak peki? Anlattık işte size durumu. Hem Ayhan'ın ailesinin de bir adım atması lazım ama.
Tamam, biz o adımı atmalarını sağlayacak bir şeyler bulacağız elbet. Yalnız siz de bu zaman içerisinde lütfen ailenizi mahkemeden vazgeçirin. Bize zaman kazandırın. Bu işi uzlaşmayla çözelim. Alo, Çisil. Bak şimdi sana... Dur bir dakika dur. Sana bir fotoğraf gönderdim. Ee, kızın boynunda eski bir gerdanlık var.